Gel hadi. Gel. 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 Hadi. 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 Şuraya bir yere tutalım. Hadi. Buldum. Getirsin alalım. Getir bakayım kızım. Aferin sana. Getir bakayım. Fıstık. Fıstık gel. Gel kızım. Fıstık aferin gel bakalım. Gel bakalım. Gel fıstık gel buradayım gel gel. Gel buradayım gel. Gel buradayım. Gel buradayım. Gel. Gel buradayım. Gel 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 gel. Gel gel bakalım. Gel aferin sana. Gel kızım bakalım. Gel. Gel bakalım. Aferin sana be. Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel bir yelve. İyi bir soya, iyi bir ferma. Aferin. Aferin. Sezonun belki de son yelvesi olacak. Bugün son gün. Çok güzel. Aferin sana kızım. Aferin. Hadi bakalım devam edelim. Aferin.